Bizim Samsun T V stüdyolarından herkese merhaba. Bugün e, özel bir yayınımızda sizlerleyiz. Evet, genç bir girişimci kardeşimiz e, bugün konuğumuz. Grafik tasarım ve e, sektöre dair bilgilerini bizlerle paylaşacak. Evet, e, konuğumuza şöyle bir dönelim. Halil İbrahim Atasoy, hoş geldiniz.
Atasoy. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, yayına başlamadan önce ilk önce e, tüm Samsun halkına, e, Türkiye'me ve dünyaya pandemisiz ve sağlıklı, huzurlu ve e, günler diliyorum ve yıllar diliyorum. Ee, burada kendimi tanıtmam gerekirse e, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan üç yılında e, Tokat'ın Turhal ilçesinde doğdum.
Evet.
Emekli bir babam, e, ev hanımı annem, dört kız bir oğlan olarak e, bizim bir küçük çekirdek ailemiz mevcut.
Halil İbrahim Atasoy'u şöyle bir kısa tanıyacağız dedik ama e, bir de şöyle e, Halil İbrahim Atasoy e, kimdir, e, doğum, işte Samsun'dan büyüdük, e, bununla ilgili de kısa bir bilgi verirseniz bize.
Evet. Tabii ki e, Tokat'ın e, Turhal ilçesinde büyüdüm. E, ilkokul, işte lise yıllarını normal e, kendi ilçemizde okumuş bulunmaktayım. E, daha sonrasında da e, lise çağında benim dönemin e, tam olarak başladığı nokta diyebiliriz. Hani bilgisayara olan merakım, işte girişimciliğim olsun, e, bilgisayardaki yaptıklarımın e, insanlar tarafından e, kullanılması ve beğenilmesi insanın hoşuna gidiyor.
Evet. Beğenilmesi. Evet. Evet.
Tabii beni daha çok teşvik etti her şeye. Hani bir şeyler başarıp yapmak daha çok şey yapıyor.
Evet. Zaten grafik tasarım e, bir nevi biraz e, beceri ve biraz da öğrenmek lazım, değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Yani öğrenmenin sınırı yoktur zaten. Ee, öğrendikçe e, üstüne kendi e, bilgilerini de kattıktan sonra ve çevrendeki insanlar da beğendikten sonra bu zaten kat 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 sonrasında ilerliyor inşallah.
Tamamen tamamen görselliğe dayalı.
Kesinlikle, görselle.
Evet, grafik tasarım, e, şimdi bir grafik e, çizim var, resim var, e, bir e, ressamlık var.
Evet.
Şimdi ressam eline alıyor, çiziyor.
Kesinlikle.
E, siz de e, bilgisayar e, ortamında güzel programlar eşliğinde güzel bir çalışmalar yapıyorsunuz ve e, bu çalışmalar nasıl oluyor?
Evet.
Yani e, sadece program üzerinden mi yoksa e, sizlere bahsedilen e, herhangi bir şekile e, göre mi yapılıyor? Yani nasıl yapılıyor?
Yani
Grafik tasarımın bir açılımını bir sizden öğrenmek istiyoruz.
tabii ki. Yani grafik tasarımın e, kendim e, için benim yorumum şu şekilde. E, müşterilerin e, fikirlerine, insanların fikir ve düşüncelerine aynı bir ressam kendi fikir düşüncesini e, bir şeye dökmektense e, kağıda döküyor.
Evet.
Biz de bunun aynısını bilgisayar ortamında yapıyoruz. Yani kişilerin düşünceleri, bu düşünceleri kendi bilgi ve dağarcığımızla birlikte daha da geliştirerek e, reklam, işte e, tanıtım amaçlarını üstüne e, koyarak güzel bir e, çizim yapıyoruz.
Şimdi sektör e, grafik tasarımda e, Ve bir de bir reklam hizmetleri var. Yani e, grafik e, tasarım veya e, herhangi bir reklam çalışması.
Evet.
E, bunlarla birleştirildiği zaman yani e, reklam nasıl olur? Bir görsellik olur. E, o görselliğin mimarı sizler de.
Kesinlikle. Aynen.
E, sizin gibi genç girişimciler de. E, tabii sizlerden de e, bu girişimcilikten dolayı sizleri canı gönülden kutluyorum. Çünkü e, bu yaşta şöyle girişimci biri olmak e, bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor.
Teşekkür ederim. Aynen.
Çünkü e, artık e, gençlerimizin daha böyle yaratıcı, daha böyle güzel projelere imza atmasını isterim.
Evet.
Peki grafik tasarımdan sonra tasarladınız. E, reklam hizmetine nasıl dönüştürüyorsunuz?
E, Bu reklam hizmeti şu şekilde oluyor.
Yani nasıl bir dönüş sağlıyorsunuz orada?
Hani e, müşterilerimizin e, logosu, afişi, kartvizitleri, broşürleri vesaire bu tarz işlemler bittikten sonra basın yayın organlarını kullanarak biz bu hizmetleri veriyoruz. Örnek veriyorum, e, bir A firması e, logosu, tasarımı her şeyi oldu. Daha sonrasında bunun e, sadece çevresinden ziyade bütün dünyaya ya da bütün e, Türkiye'ye duyurulması gerekiyor. Bunu da en iyi kullandığımız yayın organı basın yayın organı olarak e, kullanıyoruz. E, Burada reklamlar olsun, e, tanıtımlar olsun, internet olarak Facebook, YouTube, Instagram bu tarz yerlerde reklamlarını vererek ve e, onları tanıtarak bu hizmetleri sunuyoruz.
Şimdi e, grafik tasarım reklam derken benim aklıma <clears throat> şu geliyor. E, herkesin elinde e, son model cep telefonları var.
Kesinlikle.
İşte dükkanlarını böyle fotoğraflayıp e, sosyal medyada reklam yaptım <clears throat> deniyor, pardon.
Evet.
E, onunla bitmiyor tabii ki bu.
Tabii ki kesinlikle.
E, nasıl bir dükkanın ön kısmı dükkanın içini yansıtıyorsa e, bence e, ön vitrini de, yani bir kart vizit, e, bir firmanın kart viziti e, ve bir firmanın bence görseli çok önemlidir.
Evet.
E, bu görsellere çok değinmek lazım.
Kesinlikle.
O konuyla ilgili bir e, bizler izleyen şu anda e, iş yeri sahiplerimiz var, KOBİ'lerimiz var, küçük ve orta ölçekli işte holdingler var.
Aynen.
E, tabii holdingsel çalışmalar daha büyük oluyor ama e, şöyle bir tüyo vermenizi istiyorum.
Kesinlikle.
E, sadece bir e, fotoğraf çekmeyle işte tanıtım yapılmaz, e, reklam yapılmaz.
Kesinlikle.
Bunu e, profesyonel bir şekilde e, sizin müşterilerinize ulaştırmanız lazım.
Kesinlikle.
Bununla ilgili güzel bir e, konu istiyorum sizden aydınlatmak olsun.
E, Bunlarla ilgili şöyle söyleyebiliriz.
Evet.
Mesela e, sadece bir e, dükkanın fotoğrafını çekerek, işte sadece logo yaparak, kartvizit yaparak e, bu tarz işlemleri bir yere kadar getirebilirsiniz.
Evet.
Hani belli bir süreden sonrasında e, bunlara mesela kesinlikle aynen.
Onlar olacak. Yani e, Halil Bey, onlar olacak. Onlarda bir sıkıntımız yok ama önemli olan e, bir aracınız var diyelim. O aracı düzgün kullanmak var.
Evet.
Bir de sağa sola götürerek kullanmak var.
Aynen.
Önemli olan işte grafik tasarım burada giriyor. E, onunla ilgili bir KOBİ sahiplerimize bir Bilgisi.
Burada kişi Kişiyi yansıtacak olan e, örnek veriyorum mesela bir e, McDonald's olsun, bir burger olsun, mesela kırmızı rengi çok sever ya da kullanır.
Evet. Bir albenisi var.
Neden? Albenisi var ve e, insanın e, fiziki olarak ve e, beynine hitap eden bir renktir. Çünkü açlığı simgeler. Açlığı simgelediği zaman ne olur? İnsan o kırmızı rengi, oradaki can alıcı noktayı gördüğü zaman acıkma hissi gelir ve ben bundan yemeliyim. Bir albenisi olmak zorunda şey olarak. Çünkü e, bir firmanın da yaparken onun e, en güzel e, şekilde nasıl anlatabiliriz? En, en güzel şekilde bunu nasıl insanlara aksettirebiliriz?
Evet.
Onları e, ortaya şekil, grafik ve e, renklerle bunu insanlara aktarıyoruz biz. Bu şekilde aktarımdan sonra zaten insanlar Aa, ben buna baktığı zaman kesinlikle ben bunun e, müptelası olmam gerekiyor demesi gerekiyor.
Mesela e, tabii marka biraz vermek bir kola e, firması.
Aynen.
Mesela o kapağın bile açışı e, ve resimlerde dahi, yani resimlerde de e, fotojenik bir şekilde e, o kullanıcıyı çekiyor.
Kesinlikle.
Yani benim diyor bu kolayı içmem lazım veya bir dondurma reklamı, oradaki ses veya görsellikteki e, marketlerin önündeki o resimler bile tamamen grafik tasarıma güzel çalışmalar.
Kesinlikle. Evet.
E, bunu tabii ki sadece kurumsal firmalar değil, e, diğer firmalarımız da değil mi?
Gerekiyor. Tabii ki her türlü firmalara uygulanabilir. Tabii ki kurumsal olan firmaların e, bakış açısı ve yönlendirilmesi ayrıdır. Özel ve diğer gruplarınki yiyecek sektörü ayrıdır. İşte örnek veriyorum bir emlak sektörü, giyim sektörü hepsi ayrı ayrıdır.
Giyim sektörü
Tabii bunlara hitap edecek. Mesela bir giyim e, sektörüne iş yaptığınız zaman gidip hani renklerle değil model ve duruşla insanlara bir e, çekiş yapabilirsiniz. Hani bir yemek firması olsun, ona uygun renkler ve görseller, canlılık önemlidir. Örnek veriyorum emlakta e, evin yeri ve mevkisi önemlidir.
konumu.
Bunları konumunu yansıtarak verebilirsiniz. Bu şekilde e, reklam ve bunları da e, basın yayın organlarını kullanarak tüm insanlara duyurabiliriz.
Bir de e, şu anda e, bir de kişisel e, ve kurumsal, e, bunu nasıl ayırt edebiliyorsunuz?
Evet.
Yani kişisel ve kurumsal olarak bir şirket mi e, olması lazım?
Kişiselde şöyle örnek veriyorum.
Yani özel kişiler de sizlerden böyle bir grafik tasarım istiyor.
Şirkette.
Mesela benim şirketim yok, e, geldim e, Halil kardeşim benim e, güzel grafik çalışmalar istiyorum.
Tabii ki.
Ben şahsıma ait.
Evet.
Denildiği zaman sizler de buna cevap verebiliyor musunuz?
Tabii ki buna cevap verebiliyoruz. Şu şekilde, yani kişisel e, ve özel tasarımlarda kişinin e, örnek veriyorum kendisine bir logo istemesi de bir kişisel e, tasarımdır.
Evet.
Kendisine yapılan bir e, resim ve ona yapılan bir görseli de yapmak bir kişisel tasarımdır. Yani sadece o kişiye özel çalışmışsınızdır. Onu başkası onu kullanamaz. Hani e, bir nevi telif hakkı ona ait olmuş gibi bir şey olur. Çünkü onun fikri, onun istediği format ve kendisi var orada. Hani e, bunda bir doğum günü de olabilir mesela. Doğum gününde çocuklarına e, bir yaş partisi yaptırıyor. Bu kişiye özel bir şey oluyor mesela.
Evet.
Hani kurumsal olarak da e, kurumsallarında e, afişinden tutun logosundan hani ona bir duruş sergileyen bir durum oluyor. E, diğer kişisel e, şeylerde ise insanların e, kendi fikrini ön plana çıkarıyoruz. Hani kurumsalda bellidir. Hani logosu vardır, e, bir standart ürünleri vardır.
Ürünleri var. Evet.
Bunları sergiler ve devam edersin. Ama kişiselde her şeyi kullanabilirsiniz. O kişiye ait ve onu anlatan her türlü e, şeylerde e, kullanımı olabilir.
Şimdi e, her cep telefonları artık son sistem. E, bir program yüklüyorsunuz.
Aynen.
Sizin grafikerlerin de e, <laughs> sevgili seyirciler, şimdi e, yayın öncesi de kardeşimizle şöyle bir sohbetimiz e, oldu.
Kesinlikle.
Herkeste cep telefonu var. E, cep telefonlarına bir program yükleniyor.
Evet.
İşte bazen ben bile sıkıştığım zaman araya dere yapmak zorunda kalıyorum.
Evet.
İşte cuma mesajı, işte altına bir resmin yazı yazıyorum işte.
Evet.
E, o da bir grafiğe giriyor ama profesyonel olmuyor. E, bazı sektör sahiplerinde ben görüyorum. E, mesela cuma günleri cep telefonumuza e, mesajlar geliyor. E, resmini koymuş.
Evet.
Bir firma sahibi bunu bana gönderdiğinde ben diyorum ki siz e, profesyonel değilsiniz diyorum.
Evet.
Firma sahibi, çünkü bildiklerim mesajlar geldiği zaman söylüyorum. E, firma sahiplerine şuradan sesleniyorum. İşinizin daha profesyonel olabilmesi için e, Halil kardeşim gibi e, grafik tasarım bizim e, kendi televizyon, yani bizim Samsun T V'nin tüm e, görsel çalışmalarında sevgili e, Halil İbrahim Atasoy yapıyor.
Evet.
Projeleri, çalışmaları çok güzel. Tabii ilerleyen günlerde güzel çalışmalara da yer vereceğiz.
Tabii ki. Teşekkür.
E, sizler de e, sektördeki e, vatandaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, sizler de e, grafik tasarımla ilgili firmanızı ön plana çıkartabilmeniz için e, Halil kardeşim gibi güzel projelerinize mutlaka dinleyin. Yani e, illa o görseller yaptırmanız önemli değil ama bir fikir elde edin.
Tabii ki. Tabii ki.
E, sizin sektörünüze dair belki bir resim e, bir müşterinin ilgisini çekecek, diyecek ki tamam böyle ben de yapayım.
Kesinlikle.
Mesela dükkanlarda çek çek e, Facebook'a veya Instagram gibi al.
Ya o şekilde yapmak lazım. Aynen.
E, bence çok sonuç alınıyor ama e, tam böyle profesyonel alınmaz gibime geliyor.
Yani şimdi profesyonelde yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde bir oran alıyorsanız o tarzlarda normal küçük e, işletmelerde yüzde otuzlarda şey alırsınız, e, verim alırsınız.
Evet. Evet. Dönüş alırsınız. Evet.
Çünkü insanlar şu anda hep e, görsele bakıyor. Hani bir yemek yiyeceğiniz zaman da aa, bunun görseli güzelmiş, tadı da güzeldir diyorsunuz mutlaka.
Mutlaka. Evet.
Hani burada da mesela siz kendi tanıtımınızı yaptığınız zaman e, insanlar baktığı zaman aa burada şu da vardır, aa bu da burada vardır. Ya da direkt hani insanların beynine, Aynen, kesinlikle.
Toplum bir Ürün de e, teşkil eder. Değil mi?
Yani direkt onları bağdaştırıp insanları direkt o şekilde odaklama yapabilir, yapabiliriz.
Evet. Biz ne diyoruz? Her şey ne yaparsanız yapın, profesyonel yapın. Çünkü e, karşı tarafa profesyonelliğinizi göstermeniz lazım.
Aynen.
Evet, e, şimdi bu konularla ilgili grafik tasarım dedim, e, reklam dedim ve bir de bu reklamın danışmanlığı var. Yani sizler de mesela firmalara, ben firmam var, geldim size, e, Halil Bey benim e, firmamın e, reklam danışmanlığını yapar mısınız dediğimde sizin e, görüşünüz ne oluyor veya cevap verebiliyor musunuz bu hizmete?
Kesinlikle. Bu hizmette
Çünkü son günlerde böyle bir danışmanlık var. Yani özellikle e, sosyal medyada da paylaşılıyor.
evet, kesinlikle.
İşte e, firmamıza reklam danışmanı istiyoruz. İlla e, gel burada bir masa oturtup demiyor.
Kesinlikle.
Dışarıdan da bir işletme sosyal medyadan takip edebilir misiniz?
Dışarıdan da müdahale edebiliyoruz. Kesinlikle.
Evet, bununla ilgili e, bir e, belirtirseniz
Bununla ilgili de şöyle söyleyeyim. E, günümüz mesela e, bu pandemi sürecinde e, kesinlikle ve kesinlikle olan bir e, şeyde de kesinlikle evde e, şimdi insanlar evde olduğu için ne olacak?
Hı hı. Herkes evde.
E, herkese telefon, tablet, işte bilgisayar var. Herkes in, Instagram, Facebook falan sürekli bu şekilde sosyal medya kullanıyor.
Sosyal medyayı, e-ticaret kullanıyor.
Şimdi bu e, KOBİ olsun, işletmeler olsun, hani e, belirli bir e, düzeydeki işletmelerin hani buna vakit ayıramıyor.
Evet.
Sırf bununla ilgilenmesini istediği bir kişi istiyorlar.
Hı hı.
Buna da biz devreye giriyoruz. Buna da reklam danışmanlığı diyoruz. Reklam verecekleri zaman örnek veriyorum e, bir kupa reklamı yapacak. Kupa yapıyor, kupa satması gerekiyor. Bununla ilgili görsellerin hazırlanması, yazıların hazırlanması, bunların insanlara aksettirilmesi, ayrıyeten bunların Instagram'da e, sponsorlu e, verilmesi, Facebook'ta, YouTube'da videolarının çekilmesi, hani bunlarla ilgili e, tüm olacak reklam e-ticaretsiz, aynen takibini yapıyorsunuz, e, kargosu vesaire bütün eklentilerini yapıyorsunuz, e, sistemini oturtturuyorsunuz.
Mesela e-ticaret sayfası kuruluyor. Siz onun takibini yapıyorsunuz, paylaşımını.
Yani onlar size diyor ki ben kupa satacağım ya da bardak satacağım, işte bilgisayar satacağım. Ondan sonrasını biz devralıyoruz. Bununla ilgili veri ve dokümanları topluyoruz. Daha sonrasında e, sosyal medya aracılığıyla, e, basın organ aracılığıyla tüm insanlara göstermeye çalışıyoruz.
Hmm, Şu e, şu zamana kadar böyle bir danışmanlık yaptığınız firmalar oldu değil mi?
Tabii ki kesinlikle bir e, doktorumuz vardı, iç hastalıkları doktoru.
Çok güzel. Evet.
E, onun tüm sosyal medya ve e, şeylerinin danışmanlığını yaptım.
Takipleyin.
Takipliğini, e, bunlarla, bunlarla ilgili bir post yapıp paylaşımlarını yapıyordum. E, şu anda da mesela bir e, yeni bir girişimci arkadaşımızın e, bir e, şey var. Onun yine Instagram danışmanlığını yapıyorum.
Evet.
Bir ürünü var onunla ilgili. Ayrıca e, birkaç firmamız, telefon firmamız var. Onların da aynı şekilde e, Instagram, Facebook vesaire onların e, danışmanlığını yapıyorum.
Dükkan hariç, yani mesela e, iş yeri veya e, KOBİ'nin e, bulunduğu yer hariç normal e, son zamanlarda söyleyeyim daha doğrusu e, bir e-ticaret, e, herkes şu anda e-ticaret açabiliyor.
Evet, kesinlikle.
Mesela benim bir e-ticaretim var. E, domainin ismini size verdim. Siz oradan e, bütün her şeyini yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Bütün her şeyini yönetebiliyoruz. Yani e, oradaki bütün ürün gamlarını bize veriyor, fiyatlarını veriyor, e, neler e, açıklamalarını istiyor, paylaşımını veriyor.
Paylaşımı, her şeyi, takibi.
Biz bunların her şeyini yüklemesini yapıyoruz ve insanların kullanımına açıyoruz.
Güzel bir e, çalışma gerçekten. E, benim de online mağazam var. <laughs> O soru, soruyu bir saat sordum ama e, güzel olacak, e, güzel çalışmalar çünkü e, bu programdan sonra sizler de sektörünüze dair her şeyi sevgili e, Halil kardeşime de e, danışabilirsiniz. Tabii numaralarımızı da belirteceğiz.
Evet.
Evet, diğer bir e, sorumuz, tabii bunlar bizlere gelen sorular. Tabii bizler de sizlere e, bunun cevabını almak istiyoruz.
Evet.
E, yaş itibariyle e, girişimci gençler var. Yani bir şeyler e, üreteyim, sizin e, az önce söylediğiniz gibi işte e, ben ne yapabilirim diye mesela şu anda bizleri izleyen e, izleyicilerimiz arasında mutlaka vardır.
Kesinlikle.
E, bu pandemi döneminde de bir şeylerle uğraşabilmem lazım denildiği zaman sizin öneriniz ne olur?
Evet. Kesinlikle. E, araştırmaktan korkmasınlar, öğrenmekten korkmasınlar. Yani e, ön yargılı olmasınlar.
Bozarım bir daha olmaz.
Bozulsun. Yani onun bir çaresi var ama e, öğrenme bir sonraki aşamada öğrenemeyebiliyorsunuz ya da o fırsatı yakalayamayabiliyorsunuz.
Evet.
Ama bir şeyi yaparak onu öğrenmek kalıcı da oluyor ve ilerisi için tecrübe de oluyor. Yani ben çok e, bilgisayar bozmuşumdur kendi bilgisayarımda. Onu tak, bunu tak, bunu yap, bunu et.
Yaparken.
Ama bir şeyden sonra artık diyorsunuz ki ya bunun şurası bozulmuştur. Artık öğreniyorsunuz.
Ben, ben bunu öğrendim.
Aynen.
Ben bunu öğrendim.
Öğrendim. Ondan sonra e, genç girişimcilerin yapabilecekleri çok şeyler var. Mesela bir tane e, Aydın'da e, bir arkadaşım var. Bir tatilde tanıştım. E, abi dedi, ben dedi senin gibi olmak istiyorum dedi. Tamam paşam dedim, olursun dedim. Dedi sen ne kullanıyorsun? Dedim şu, şu programları kullanıyorum. Abi ben onları yapamam ki dedi. Yok dedim, yaparsın dedim. Bak dedim, ilk önce sıfırdan başlayacağız. Sıfırdan başlayacağız. Programı kurmayı öğreneceksin. Şunları şunları öğreneceksin. Sonra aşamaya geleceksin. Derken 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 belli bir seviyeye geldik şu anda. Hani e, insanın e, öğrenmeye hevesi olduktan sonra e, istediği her şeyi yapabilir.
Yapabilir.
Azim olması gerekir. E, bunlar olduktan sonra e, her türlü aşılmayacak bir engel yok yani.
Bir konu yok. Şimdi e, reklam e, hizmetleri ile ilgili e, cevabımızı aldık az önce. E, bir de bu girişimcilikle ilgili e, tabii bir sanat var ortada, bir yaratıcılık var.
Evet.
Çünkü niye? Grafik tasarım var. E, Böyle bir talep gelirse size, e, ben de grafik tasarımı öğrenmek istiyorum denildiği zaman böyle bir danışmanlık e, hizmetin var mı?
Tabii ki e, yine e, yine şeydeki gibi, Aydın'daki öğrencim gibi mesela e, öğrenmek isteyen gençlerden ziyade gençlerden çok e, büyükler de buna çok heves ediyor. Gençler ayrı bir potansiyel, e, girişimcilik var. Bir de onlara özenip e, ve daha böyle e, üst seviyelerdeki insanların e, öğrenimi var.
Evet. Bir merak var.
Merak var yani. Hani insanlarda bunu görebiliyorsunuz çünkü. Ya işte bir şeyi ortaya çıkardığınız zaman ya bu çok güzel olmuş ya da yaptığınız bir işi bir yerde gösterdiğiniz zaman kesinlikle tabii ki tabii ki.
Zevkle sosyal medyada da paylaşıyorsun.
Yani bunları gösterdiğiniz zaman insanlar heves ediyor. Ben de yapabilirim, ben de olabilirim. Yani böyle olarak ya da bunları yaparak insanlara bir teşvik ve e, şey veriyorsunuz. Sonrasında diyor ki ya ben de bunu yapabilir miyim? Bana da öğretir misin? Tabii ki yani her kim olursa olsun elimden gelen her türlü desteği sağlamakta e, mükellefim kendi açımdan. E, bunlarda e, her türlü sıkıntı olmaksızın yardımımı esirgemem.
Evet, sizler de e, tabii özellikle gençlerimizden bahsediyorum. E, böyle bir e, danışmanlık hizmeti almak isterseniz e, Halil İbrahim Atasoy'a da e, kanalımız vasıtasıyla ulaşabilirsiniz.
Evet.
Çünkü bütün e, projeler bizim kanalımızın projeleri e, sevgili kardeşimin e, marifetli elleriyle devam ediyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet, e, kısa bir e, mesajlarımızı da okuyalım. Çünkü bizleri izleyen takipçilerimiz var.
Tabii ki.
Biz sohbete daldık.
<laughs> Evet.
E, onu belirtelim. E, son şöyle bilgilerini de alalım.
Tabii ki.
E, elveda diyelim ve sonrası e, diğer yayınımızda e, sırada bekliyor.
Devam et.
E, çok değerli konuklarımız var.
Aynen.
E, Miraç Morçöl, iyi yayınlar. Sevgili Miraç abim, e, gazeteci ve televizyon programcımız. E, ona da buradan selam ve sevgilerimizi gönderelim. E, Ahmet Uğur, Uğur Alkış, iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkürler Ahmet Bey. Sizlerin
Benim en değerli hocam, onu en sonunda bir e, teşekkür olarak e, söyleyeceğim. E, o hocamın çok emeği var üzerimde.
Evet. Az sonra ona da belirtelim.
Evet.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Ee, Avusturya'dan e, selamlar ve sevgiler Samsun'a e, sevgili Sezgin Odabaş. Ahmet Çal'da e, Havza Muhtarlar Dernek Başkanı sevgili e, muhtarımıza da buradan selamlarımızı gönderelim. Yasin Demir, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Samsun'un e, yeni transferi demiş Fazlı Özkan. Transferde <laughs> İnternet tabanlı satış yapmak için irtibat telefonunuzu alabilir miyim?
<laughs> Evet.
Bakın gördünüz değil mi?
Kesinlikle.
Ee, evet, az önce söylemiştik, bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, sosyal medya ve e, sosyal medya ile ilgili bütün e, danışmanlığınızı bizlerden e, sizlere hizmetimiz sevgili kardeşimiz vasıtasıyla. Mehmet Aksoy hayırlı yayınlar diliyorum demiş. Evet, e, şöyle e, son olarak da e, senden Önerin ne olur? Ee, az önce tavsiyelerini dinledik. Bunları yapman gereken e, söyledin.
Evet.
E, girişimcilikle ilgili konuştuk. Şöyle son sözlerini de alalım e, ve e, bu değerli bilgilerle e, ekranlara elveda diyelim.
Teşekkür Teşekkür ederim. Ee, öncelikle kimse, tekrar edeyim, e, hiçbir kimse korkmasın.
Evet.
E, hayallerinin ucundan e, devam etsin. Hiç kopmadan yoluna baksın. E, aynen.
Hedef belirlesin ama ilk önce hedef belirlesin değil mi?
Kesinlikle. O yol üzerinde dümdüz ilerleyebilirler. E, burada herkese çok teşekkür ediyorum. Yayınıma katılan e, Özay abime, e, Samsun e, Bizim T V'ye, e, ayrıyeten de Ahmet Uğur Alkış hocama e, ve Mustafa Çağlayan hocama emekleri üzerinde çok ve benim hayattaki lise dönemimde e, dönüm noktamı sağlayan insanlar.
Çok teşekkür ederim.
E, bu insanları hayatımda e, hiçbir zaman unutamam ve çok değer verdiğim insanlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bizleri kırmadınız bu değerli bilgilerimizi e, sevgili seyircilerimizle. İnşallah bizler de şöyle bir kişiye elimizi uzatabiliriz ki hayır dua alırız.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz.
E, rejide bulunan sevgili Mert kardeşime de e, bizlere des- teknik desteklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Bir yarım saat, bir saat özel yayınımızdı. E, geç kaldık ama e, geç kalmadık, güzel oldu.
Evet.
Güzel sohbet oldu değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, yayınlar demiş Gizem Işık e, mesajlarını göre onu da söyleyeyim. Sonra kapanışımıza devam edelim.
Teşekkür ederim.
Evet, e, bugün özel yayın oldu. Sevgili e, genç girişimcimiz Halil İbrahim Atasoy ile güzel bir söyleşi yaptık. Grafik tasarım üzerine, girişimcilik üzerine. E, ilerleyen projelerde e, sizlere e, bir programımız, birkaç programımız daha olacak. Çünkü püf noktaları var. Bu sadece e, bu sektöre dair kısa bilgiler aldık.
Kesinlikle.
Evet, e, sevgili e, bizleri şu anda e, kuliste E, Miraç, size çok değerli abim Miraç abimiz, e, Turan Akşen, e, Vahide Demir ve e, imtiyaz sahibimiz sevgili İsmet e, Aktaş'a da buradan e, bu güzel imkanları sağlayıp Samsun'un sesi olduğu için de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Bir dahaki programa görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.